Yayınımıza. Sözü hemen sana bırakıyorum. A B D'de hangi başlıklar öne çıkıyor?
Hoş bulduk Pelin. Günaydın, iyi yayınlar diliyorum. Çok yoğun bir gündem bekliyor Amerika Birleşik Devletleri'ni. Öncelikle Beyaz Saray'ın programı. Başkan Biden bugün eğitim alanında bir program var. Yılın en iyi öğretmenleri programına katılacak ama gözler aslında çarşamba günü Güney Kore Devlet Başkanı'nı Beyaz Saray'da ağırlayacak. Devlet töreniyle karşılayacak. Neden önemli? Çünkü A B D ile Çin arasında gergin ilişki devam ediyor ve şu anda Biden yönetiminin yaptığı da Asya Pasifik'teki birçok ülkeyle daha yakın ilişkide olması. O nedenle Güney Kore ile olan ikili toplantıda da Çin'in ana gündem başlıklarından bir tanesi olması bekleniyor. Aynı şekilde Pelin, Başkan Biden'ın tahminen Salı günü iki bin yirmi dört başkan adaylığını resmi olarak açıklaması bekleniyor. Yani biz Demokrat Parti'den Biden'ın tekrar aday olacağını söyleyebiliriz. Hazine Bakanı Yellen, bakanlıkta yeni göreve gelen Uluslararası Finanstan Sorumlu Bakan Yardımcısı Brad Neyman'ın yemin törenine bugün katılacak. Aynı şekilde terör finansından sorumlu Hazine Temsilcisi Elizabeth Rosenberg de Avrupalı mevkidaşlarıyla beraber Kazakistan'da Rusya'ya karşı yeni yaptırımlar konusunda önemli toplantısının bugün olacağını belirtebiliriz. Aynı şekilde gelen bir bilgiye göre de Biden yönetimi hedge fundlar ve para piyasası fonları gibi banka dışı finansal kurumları daha yakından düzenlemeyi kolaylaştıracak, denetleyecek bir sistem üzerinde de çalışacağı haberleri ve bununla ilgili de bazı bilgilerin kamuoyuyla paylaşılma ihtimali olduğu da dile getiriliyor. Dış gündeme baktığımızda Ukrayna'daki savaş ilk ana gündem maddesi, tahıl krizi ciddi sıkıntıya geliyor gibi görünüyor. Gelecek ay G yedi ülkelerinin Japonya'da toplantısı var ve G yedi ülkelerinin Rusya'ya karşı yeni bazı ihracatta yasaklamalar getirme ihtimali var. Rusya'dan bir açıklama geldi. Eğer Rusya aleyhine alınacak bir kararda tahıl anlaşmasının erteleneceği ve artık olmayacağı yönünde bir açıklama geldi ve bu krizde açıkçası daha da büyüyecek gibi görünüyor. Aynı şekilde bugün Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde dönem başkanlığını Rusya yapıyor ve Rusya Dışişleri Bakanı Lavrov da bugün başkanlık edecek Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde. Çin, A B D ilişkilerinde hala sıcak bir konu dış gündemde ve bu konuda da Biden yönetiminden bilhassa Çin'e karşı yeni adımlar nasıl atılabilir? Bu konularda da bazı yeni açıklamaların gelmesi bekleniyor.
Amerikan Kongresi'ne baktığımızda Pelin, e, port, borç limiti sınırının arttırılması konusunda birçok açıklama vardı. Bu hafta içinde Temsilciler Meclisi'nde Temsilciler Meclisi Başkanı Kevin McCarthy'nin bir nokta beş trilyon dolarlık e, borç limitini arttırma yasa tasarısının onaylanması bekleniyor. En önemli gündem bu. Aynı şekilde de iki bin yirmi dört mali bütçesi de e, yine komitelerde konuşulacak ayrı bir e, önemli gündem maddesi olduğunu belirtebiliriz. E, tabii ekonomik veriler bu hafta nasıl olacak? Hangi verileri biz bekliyoruz? Bilhassa teknoloji firmalarının kazanç raporları ve yeni ekonomik veriler de piyasaların beklediği önemli iki konu olduğunu belirtebiliriz. Bugün Dallas Fed üretim anketi ve Chicago Fed Ulusal Fiyat Faaliyet Endeksi, Salı günü Case-Shiller Konut Endeksi, Tüketici Güven Endeksi ve yeni konut satış verisi, Çarşamba günü dayanıklı tüketim malları siparişi ve uluslararası mal ticareti, Perşembe günü ilk çeyrek G D P ve bekleyen konut satış endeksi, aynı şekilde de geçen haftanın tarım dışı istihdamı açıklanacak ve son günde Cuma günü de kişisel gelir gider verileri, istihdam maliyet endeksi, Chicago P M I'da açıklanacak veriler arasında. Ama gözler bilhassa yurt içi gayri hasılada olacak. Yani G D P'de ilk çeyrekteki G D P rakamı önemli olacak. Zira gelecek hafta Fed'in iki ve üç Mayıs'taki toplantısına gözler e, çevrilmiş durumda. Ve son olarak Pelin, Amerika'daki Türkler bu hafta sonu yani yirmi dokuz Nisan'da e, Türk Büyükelçisi ve e, konsolosluklarında on dört Mayıs için e, sandığa gidecekler.
Evet.
Yani seçim süreci de bu hafta sonu A B D'de başlayacağını söyleyebilirim.
Önemli gelişmeleri yakından takip ediyor olacağız. Çok teşekkür ediyorum. Ciner Medya Grubu A B D temsilcisi Ali Çınar aktardıkların için diyorum. Evet, bir tarafta aslında gayri safi yurt içi hasıladaki ilk çeyrek okuması tüm bu ayrıntılarla birlikte iki üç Mayıs.